Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere burcumuzun son olarak balık burcunun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumda arkadaşlar bir yurt dışı olay görünüyor. İş hayatınızda da olabilir, yani eğitim alanınızda da olabilir. Yani sonuçta bu yurt dışına bu ikisinden birine gideceksiniz. İnce uzun yollarınız var. Çok güzel. Bu yola da çıkıyorsunuz ama ince çok uzak bir yola da gidiyorsunuz. Toplu toplu böyle kısmetleriniz var. Parça parça, yani toplu, parça parça ama toplu böyle kendinize doğru çekiyorsunuz o kısmetlerinizi. Duygusal anlamdaki ilişkide bazılarınızda böyle bir üzüntülü, bazılarınızda beraberlik var ama bu üzüntülü olanlar da ayrı olarak görünüyor. Yani konuşmuşlar, konuşmuşlar, sonuçta olmamış, bitirmişler ama nedense birbirlerini de unutamıyorlar. Böyle bir dramla karşı karşıyayız. İnşallah iyi olur deriz arkadaşlar. Bazı kişilerden böyle bir yardım alacaksınız. Bu yardımda ama etrafınızdaki bazı kişiler engel oluyor. Yani yardımlarınız sizden esirgelmeyen bazı kişiler var fakat o sizden de esirgeleyen kişiler var. İstemiyorlar sizlere böyle yardım etmenizi. Devlet kapıyla alakalı bazı işlerle uğraşacaksınız. Böyle bol merdivenli basamaklarla yüksek bir yere çıkacaksınız. Devlet kapıyla alakalı görünüyor. Çünkü bir bayrak çıktı arkadaşlar. O bayrak da tabii ki devlet kapıyla alakalı işlerinizi yürütmek olarak görünüyor. Ama bu işinizde de çok güzel kolaylıklar elde edeceksiniz. Harfleriniz çıkmış. Ben onları size sıralayayım. İlk harfiniz A, Z, R, R, M, O. Evet, son harfimiz de O harfi olarak çıkmıştır. Bu saydığım harflerden arkadaşlar bazılarınızda duygusal anlamdaki ilişkilerinizde bir beraberliğin başlangıcı olacak. Yeni bir ilişki olacak. Diğer harflerden ise beraber bir iş ortaklığı yapacağınız olan kişi, yani iş ortaklığı olarak çıkmış buraya. Bir iş kurma olayı olacak. Bu harfin içinde var o kişinin isminin harfi var bu kişilerin harflerin içinde, pardon.
Bir köy kasaba gibi yere yerleşme olayınız var arkadaşlar. Ağaçlı maaşlı bir zeytin ağaçlı maaşlı böyle bir yani bir çiftlik gibi yerlere geçme fikriniz var, yerleşme var düşüncenizde ama o düşüncelerinizde gerçekleştireceksiniz. Bir araba çıkmış, araba alacak olan kişiler var. Hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar. Şimdi tabağımıza geçiyoruz. Evet, iki kişi sırtını birbirine doğru dönmüş. Küs olan kişiler var. Bazı kişilere sırtınızı dönmüşsünüz. Küs olduğunuz kişiler var. Ama bu kişiyle de gönlünüz istiyor barışmak fakat karşı tarafın size karşı tutumundan dolayı vazgeçiyorsunuz. Yani siz iyi niyetle yaklaşmaya çalışıyorsunuz. Karşınızdaki yani ilgilenmek istemiyor. Yani tamamen bağını sizden kopartmış bir durumda. Yine duygusal anlamdaki ilişkinizde yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Yeni bir ilişkiye başlama olayınız var. Bir buluşma gerçekleşecek arkadaş. Yeni bir yani arkadaşlık, yeni bir arkadaşlık yani dönemine başlayacaksınız. Pardon, orada biraz dilim sürüştü. Yeni bir ilişkiye başlama olayınız var. Ayrıyeten iki bayan hakkınızda dedikodu yapıyor sürekli ama söylemediğiniz laflar, yapmadığınız şeyleri bunlar kendi kafalarında uyduruyorlar ama bunlar eninde sonunda kendilerini ele verecekler. Çok büyük kısmetleriniz olacak arkadaşlar. Bu yeni yılda güzel şeylere imza atacaksınız. İnşallah bu yeni yıl hepinize hayırlı uğurlu gelir diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü son burcumuz Balık burcunu yorumunu burada tamamlamış oldum. Beni öncelikle dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. 0541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan her konuyla alakalı bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.